Merhaba arkadaşlar, balkonuma hoş geldiniz. Bu videoda korkuluğun kenarında çay içmek istediği zaman ya da otururken hani açıp sonra geri kapatabileceğimiz sehpa benzeri ne denir ona? Balkon masası, <laughs> korkuluk masası gibi bir şey yapacağım. İnşallah güzel bir şey olur. İyi seyirler. Şimdi korkuluğun yüksekliği 94 santim olduğu için iki tane 94 santimlik tahtamı kestim. Şimdi çerçevesini oluşturacağım. 25 santim genişliğinde olmasını istiyorum. Çerçeveler dışarıda uzun kenarlar dışarıda kalacağı için 22 santim olacak şekilde, çünkü tahtaların kalınlığı 1,5 santim. 22 santim olacak şekilde 3 tane de küçük parçamı kestim. Şimdi çerçevemi oluşturacağım. <laughs> Ne işin var senin burada? Gel. Ay, bıcı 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 bıcı. Bak burada. Senin ne işin var burada bakayım gel. Daha önce belki hatırlarsınız, ben çalışırken orada Ali Tahir şey çiziyordu, bir şeyler çiziyordu. Şimdi tahtalara o çizdiklerini siliyorum zımparayla.
Evet, bu şekilde çerçeve hazır. Bunun içine mekanizma koyacağız. Bir açıldığı zaman tutacak bir mekanizma olacak burada. Böyle açılacak. Bir de tabii kendisi olacak sehpanın böyle açılıp kapanan. Şimdi ben iç taraftan kesiyorum. Neyse ben burayı keseyim ya. Diğer tarafı uzunluğu ayarlarız. Evet. Açılı kesimimiz tamam. Şöyle gösterelim nasıl 45 derece kestiğini. Evet. Bakalım şimdi deneyelim 45 derece tam düzgün olmuş mu? Ya zaten tam da ikizkenar üçgen olması gerekmiyor. Aslında üçgen olsun yeter. Ben kolay olsun diye 45 derece ayarladım. İşte bu. Yani son nihai şeklimiz bu olacak. Bu böyle dönüp masayı tutacak. Bu destek olacak alttan. Evet. Şimdi bu yüzeyden bir tane daha yapacağım. İki tane olacak. Evet.
Bugün bu kadar yeter.
Many months later.
Evet arkadaşlar, şimdi benim ilk kısmı yaptığımdan bu yana 5-6 ay geçti herhalde. Arada kar yağdı, Covid olduk biz vesaire. Bayağı bir zaman geçti. Şimdi tekrardan havalar ısınmaya başladı. Kaldığım yerden devam etmeye çalışacağım. Parçalar aynen duruyor. Şimdi bir tane üst rafımız var. Bu böyle olacak. Ama bunları nasıl ayarlayacaktık ya? Aklıma ne geçiyordu acaba? Bu alt raf. Ne oldu oğlum?
Baba bak ben de sana böyle aç.
Tamam. Öyle güzel durdu mu?
Evet baksana.
Şimdi böyle uzun tahtalar vardı. Biz bunlardan üçgen yapacaktık. Nasıl üçgen yapacaktık? Şöyle duracak. Şimdi şöyle, ben bu şeyi hatırladım. Şimdi içeride böyle bir üçgen yapacağım.
Yine şurada.
Şimdi desteğimiz içeride. Raf da şu şekilde olacak. Bunlar şu parça şuraya değiyor ya. Nasıl yapacağız onu? Bak onu düşünememişiz.
Şurası
Evet, maalesef. Yani bu masa açılır kapanır olmayacak. Yani şu anki dizaynda bir sürü sorun var. Yani düzgün açılmasını sağlasam bu sefer açık kalması sıkıntı. Alttan bir mekanizma yapacağım. Çok geniş bir alanım yok. Sanırım ben bunu sabit yapacağım. Bu böyle basamak gibi. İki tane üst üste raf olacak. Evet, maalesef. Yani bu tür şeylerde aslında güzel programlar var. Daha önce çizim yapıp bu tür şeyleri görebileceğiz ama yani çok zaten fazla vakit ayıramıyorum. Yani o çizim yapmak da ayrı bir zahmet. O da ayrı bir beceri. Yani bu tahtanın, arkadaki tahtanın uzunluğuna bakmadan ben 5 tane delik açtım ama şu ikisinin arkası boş. <laughs> Yetişmediği için 3 birden 2 delik de fazladan oldu. Yani artık çok yanlışlı bir proje oldu. Yapacak bir şey yok.
One eternity later.
Anne.
Ne yapacaksın onu? Evet, <laughs> yani tam bir sene önce ben en son bu masayla çalışmayı bırakmıştım. Araya bir sürü şey girdi vesaire. Şimdi vida deliklerim bu sefer farklı bir şey olarak vida deliklerinin üzerine bu kapatıcı macunlardan sürdüm. Böylece daha güzel bir görüntü olur mu bakalım. Bazıları tutmamış ama şimdi zımpara sonrası bakalım nasıl olacak.
Hadi.
Bunlardan yol mu yapıyorsun?
Evet.
Heh, çekil bakayım.
Sesini
<laughs> Başım şişti. <laughs> Ha, vida deliği mi buldun sen orada? Ha, getir bir tane daha hadi. Heh, babam buraya fazladan delikler mi açmış? Aferin. Al bunu da. Bunları da al. Hadi bunları geri yerine koy. Dur dur. Hayır, bitti. Geri yerine koy onları. Al. Şimdi açıkçası bu şeylerle o kadar hoşuma gitmedi. Şöyle biraz yakından göstereyim. Yani tam kapamadılar. Yani yanlış kullanmış da olabilirim. Vidalar gözükse çok sıkıntı olmazdı ya. Neyse artık böyle kalsınlar. Şimdi her zamanki gibi öncelikle ahşap koruyucu vuracağım. Daha sonra bir gün bekledikten sonra üzerine vernik vuracağım. Ahşap koruyucu tahta emdiği için daha iyi bir koruma sağlıyor.
Kardeşim.
Daha az vernik yüzeyde kalıyor çünkü.
Kardeşim.
Hemen boya kutumuzu alalım.
Kardeşim.
Gelme oğlum sen buraya, gelme. Hadi geç ablanın yanına git, ablanın yanına.
Antenes. Gel.
Oğlum gelme buraya, gelme.
Antenes. Gel.
Hadi ablanın yanına git. Hadi. Hadi ablanın yanına git. Buraya gelme. Buraya gelme. Hayır. Burası sana göre değil. Bu eldivenler vernik bunları çürütüyor denir. Yani yapısını bozuyor ve kopuyor ama bir işlem yapana kadar dayanması yeterli. Böyle hemen de bozulmuyorlar yani. Yoksa şeyde vernikteki kimyasallarda bu eldivenlerde bozuluyor aslında plastik oldukları için.
Hadi başlayalım. Şimdi en son böyle durmasını istediğim için tersten başlıyorum verniklemeye. Ahşabın rengi ne kadar da güzel ortaya çıkıyor. Şuna baksana. Şu ucuz rulolardan alırsanız bu şekilde pahalı fırçaları vernik değil de neydi o? Seyreltici tinerle seyreltip temizlemeye uğraşmaktansa, çünkü ben hesap ettiğim zaman zaten bu fırçanın fiyatı kadar tiner kullanmak gerekiyor bir fırçayı tekrar temizlemek için. O yüzden bu ruloları kullanıyorum. Muhtemelen fırçaya göre daha kötü bir iş çıkarıyor ama idare ediyor. Tanesi 2,5 liraya falan geliyor sanırım. Kullandıktan sonra atıyorum, her seferinde yenisini kullanıyorum. Bunu tercih edebilirsiniz. Pahalı fırçaları temizlemek istemiyorsanız sürekli. Dün ahşap koruyucumuzu sürdük. Şimdi bugün de vernik atacağım üzerine. Belki ikinci katı atar mıyım bilmiyorum. Bir kat da sadece atıp şey yapabilirim. Durumuna bağlı. Şimdi süreyim bakayım kuruyunca nasıl olacak. Gelme, gelme. Sen buraya gelme.
The next morning.
Evet. Masamız bu şekilde. Böyle minderde yerde otururken kullanmak için aşağıda bir masamız var. Bir bölmemiz burada var. İşte ayağa kalktığımız zaman ayakta kullanmak için şöyle bir şey var. Yani ayakta veya sandalyeyle olur burada hani otururken. Böyle iki bölmeli bir masa. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında manzaraya doğru oturmam lazım benim. Şöyle yapayım. Evet, böyle daha iyi olur.